İki, bir.
Merhaba arkadaşlar, ben Pro Gamer'den Sinan.
Ben Yavuz.
Bugün sizlerle Farming Simulator iki bin on beşte balye yapacağız, top balyesi. Evet, oyunumuzu açalım. Evet, oyunumuzu açalım.
Evet. Traktörümüze geçelim ilk önce arkadaşlar. Evet.
Ha.
Öyle bak. Ee, arkadaşlar işte e, geldik, balyemizi yapacağız şimdi. Ardından hemen şuradaki makinelerle, hemen yandaki makinelerle ilk önce top haline getirecektik galiba, değil mi Sinan?
Evet, zaten balye yapacağız şimdi.
İşte yani silaj mi ne yapacaktık?
Tamam.
Ben tam
Makinemizi, her şeyimizi açtık, gidiyoruz.
dörtlerimiz de yanık, onu da söndürelim. Evet. Başlayalım istersen.
Arkadaşlar biçerleri işçiye verdik, çok kötü biçmiş. Tarlalar bayağı büyük, işçiler de yani ne yapacağını bilmiyor.
Şöyle içten de gösterelim biraz. Kim kornaya basıyor? Arkadaşlar birisi herhalde çarptı, kornaya bastı, öldü etti etti.
Hayır, hayır, bir saniye. Ee, heh, balye makinesi doldu, onu boşaltacağız.
Ha.
O yüzden mesela alarm verdi.
Ah, tamam. Ben de onu arkaya kapat o. Şu oyunu Türkçe yapmasak hiçbir şey anlamayacağız yani arkadaşlar.
Arkadaşlar Türkçe videomuz var. Oyunu Türkçe çevirme videomuz. Onları da izleyin.
Aynen, onu da izlemenizi tavsiye ederiz. Parayı liste yaptık. Yani çektik sizin için. Bir arkadaşımız istemişti. Onun için çektik.
Arkadaşlar biz biraz balye yapalım. Sonra videoyu yeniden başlatacağız.
Ee, arkadaşlar işte devam ediyoruz şimdi.
Balyeleri yapıyoruz.
Biraz yaptık biz. Çok olmasa da beş altı tane yine yaptık. Ya bir de hemen doluyor. Çok büyük bir ötüyor arkadaşlar. Bakın yani boşuna balonlar gidiyor ya.
Arkadaşlar isterseniz şimdi balyeleri e, sarmaya falan geçelim. Videomuz fazla uzun olmasın, sıkıcı olmasın. Ve burada çıkaralım. Evet, şöyle kenara koyalım.
Kenara koyalım arkadaşlar.
Tüm hızımızla devam ediyoruz. Bakalım hadi. Şimdi ne yapıyorduk? Şey sarıyorduk galiba değil mi?
Evet.
Saralım bakalım nasıl oldu. Şey X'e bas.
Yani şimdi açıya basıyoruz. Aynen.
Tamam, bu kadar.
Oo. Yalnız hakikaten balya makinesi gibi kenara açmışlar ha.
Bu bari desteklenmiyor mu?
Hangi balya destekleniyor? Of. Hangi balya destekleniyormuş ki arkadaşlar?
Yeşildir belki. Yeşil mi?
Arkadaşlar bunu yorumlara yazar mısınız? Biz de tam olarak bilmiyoruz hangisi. Eğer biliyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Arkadaşlar daha şimdi baktık. Ee, şey bu balyeler e, full, aynen e, bunlar normalde sarılmıyormuş zaten.
Çimen balyelerini şey yapıyormuş.
Direkt toplanıyormuş. Herhalde olduğu yerde sarılacak kendiliğinden. O yüzden yani direkt bir balye toplamaya alalım.
O yüzden balya, balya toplamaya alalım arkadaşlar biz.
Evet. Bir dakika, bu takılsın artık. Tamamdır. Hemen bundan çalışma konumu B'miş. Şurada bak bir tane var şurada.
Basmıyor, tamam bas böyle.
Hmm. Vallahi iyi makine ya.
Arkadaşlar balya sarmayla da bir tane video çekeceğiz sizin için.
Aynen, bu sefer çimenlik şeylerden çekeceğiz.
<laughs> Tamam.
Biz zaten çok balya yapamadık arkadaşlar. Yani çok uzun sürmemesi için sıkılmayın diye şey.
Arkadaşlar alandaki mesela on altı, on yedi, on sekizinci tarlalar, haritadan da açayım. on altı, on yedi, on sekizinci tarlaların hepsi bizim. on sekizinci tarla çok büyük. Bunları ekmek, biçmek falan çok uğraştırıyor. Yani bunlarla uğraşıyoruz. Ee, bunlarla ilgili bir video çekmemizi isterseniz, e, yorumlara yazın. Onlarla ilgili bir video çekelim. Bir de on beş tatilden sonra geçenki videomuzda dedik G T A beş gelebilir. Yani bir de internetten olur. Mesela hani bu oyun, yani fazla oyun olduğu şey internet sitesi vardı ya. Oradan mesela oyunları söyleyip onları bize çekebiliriz.
Aynen, Happy World falan olur yani. Siz söyleyin, biz çek çekmeye deneriz arkadaşlar. Yani çekebildiğimizi çekeriz.
Arkadaşlar balyaları topladık.
Şimdi bunları boşaltırız.
Evet, boşaltmaya gidiyoruz.
Bir bak da kenarları da balyaları boşalt.
Alt, alt, alt.
Balyalar buraya da boşaltılıyormuş arkadaşlar.
İstediğimiz her yere boşaltabiliyoruz arkadaşlar balyeleri.
Biz ne? Şey arkadaşlar bir de e, belki şey e, balya ne, neydi onun adı, balya nasıl desem, yok hani balya alıyordun kaldırıyordun mesela bir şeyin içine atıyordun.
Sargı mı? Yan karma makinesi.
Heh. Ha, balyayı yem yapabiliriz arkadaşlar. Ee, önüne bir şey takıp yani onu da çekeriz. Burası neresi?
Samanları bunun içine boşalttık arkadaşlar balyeleri, para kazanıyoruz.
Hmm. Ee, bunların da satış yeri burasıymış arkadaşlar.
Tamam, buraya boşalt yapıyoruz. Boşaltsın bakalım para gelecek mi? Buraya boşalt. Olmuyor. Evet arkadaşlar.
Geldi. Çok
Çok az bir para aldık. Ne kadar? altı balyeden dört bin T L para aldık.
altı aynen dört bin.
Uğraşılacağına değmez arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Hep like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.